Merhaba arkadaşlar. Bugün Pet Heroes adında eski bir tane oyun oynuyoruz. Kediyi seçelim ya. En çok oyun oymuş. Bu oyunu ben önceden oynamıştım eski çalınan hesabımda. Şimdi diyor ki buna saldır. Hemen saldıralım. Bu arada kesin bir tane kod vardır ama hemen bakmam gerek. Bakmayacağım ama belli diye olmadı. Arkadaşlar, ben videoyu 2 dakika durduracağım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada bize bir ok gösteriyordu abi. He, bu 120 paraymış. <laughs> Tamam. O zaman oka doğru gidelim abi. Aa, her gün bu bize herhalde ödül veriyor. Şimdi ben bu oyunu oynadığımdan bir şeyler hatırlıyorum. O yüzden yapacağım işte bir şeyler. Şimdi hatırladığım şey şu. Burada gizli bir tane kapı olması gerekiyor diye hatırlıyorum abi. Şimdi bunu açıyoruz. Ve aynen. Geç kalırsak direkt düşüyoruz. Ve siliniyorlar. Çok hızlandı. Ne yapacağım? Beynim yandı. Hayır abi. Beynim yandı. Neyse, yine okla gösteriyor. Ne oldu? Abi sen nesin? Neyse. He. Burada. Saldır. Saldırıyor bu arada. Aa, bu arada orada ödül varmış. Ödül ya da orada bir tane. Bir tane de iki tane şey var. Biz de yapalım o zaman. Bu arada bu oyunda gizli hayvanlar var. Puzzle diye geçiyor. Ama gizli hayvanlar. Puzzle diye geçiyor ama gizli. Of of. Muhteşem oldu. O zaman bizim suya atlamamız gerek herhalde. <laughs> Yoksa yapamayacağız. Oha, 475 paramız olmuş. 44'tü. Bayağı iyi vermiş abi. O zaman biz birkaç tane açalım yani. Open diyor. Rare çıktı. İyi abi. Rare iyi. Şimdi bir tane Rare nerede? Rare gözükmedi ama herhalde bizim çantamız. Aha, Legendary çıktı lan.
Bir bakalım. Legendary 52 mi? Oha. Legendary de şu, evet olmuş. Son bir tane daha açacağım. Common çıktı. Kaç tane takabiliyoruz ki? Aa, 4 tane takabiliyormuş. Bu 10 vuruyor. Bu 17 vuruyor. Hiçbir şey anlamadım ki abi. Tamam, sadece 3 tane takabiliyoruz. Daha yeni anladım. Şimdi saldırsınlar bakayım. He doğru, hepsini salmamız gerekiyor tıklayıp. Şimdi abi biraz daha gelişmemiz gerek. Teleport var. Robux'lu değil mi? Evet, Robux'lu. Bıktım artık şu Robux'tan. Mesela bunu kesebilir misiniz abi? Aa, bu bize de vuruyormuş. Kesinler bakayım. Ha bu arada ben bu oyunu seri haline getirebilirim. Her bölüm bir tane bölge açabiliriz isterseniz. 5 like atın yapayım. <laughs> Tamam. Şimdi ben bir gizli şeyi bir daha deneyeceğim. Direkt abi şöyle kısa. Kafam karışıyor bu arada bunu göre. Hadi. Yetişir miyiz be? Oha, bu arada daha nereye gideceğim lan? Aa, gizli yumurta buradaymış. Tamam, parkuru tamamlayınca geliyormuş. He, direkt verdi mi? Yok. İtem, he tam itemlerdeymiş. Hemen açalım. Bakalım. Puzzle pet çıktı. Bu arada dediğim gibi bunlar puzzle pet'i. Hemen bakalım gücüne. Oha, 33 vuruyor lan. 33 bence iyi. Puzzle pet'ini takalım. Tamam şimdi. Bu arada hepsi bir leveldi şu an. Legendary'e çıkması iyi oldu ilk yerden. Şimdi ben başka yerlere gitmek istiyorum abi. Başka nereye gidebiliyoruz mesela? Oha, bu arada 2500 istiyor o kapıyı açmak için. Bize daha 225. Ben adamın yüzünden belli oluyor. Ben bu işi yapmak istemiyorum, zorla yaptırıyorlar diye. Anladınız mı? Adamın yüzünden belli oluyor dostum. Adam üzgün ya. Bu arada bu güçlüymüş. Neredeyse tek atıyor ya. Bu arada bunların her bir şey dolduğunda bir şey mi oluyor? Ne oluyor? Hiç anlamıyorum ama. Oluyor işte bir şey. Kes. Ben hiçbir şey yapamadım.
Neyse. Bekledim çıkmasın. Çıktı. Oha. Oha, iki kişi vuruyor. İkili ikili vuruyor. Farkında mısınız? İkili ikili vuruyor. Abi yok artık ya. İkili ikili vuruyor. Ben bunu yenemem. Lan. Bir şey geldi sonra bir vurdu. Puf, her şey yok oldu. Şimdi bir daha bundan keseceğim bakalım ne olacak. Aa, bizim iki tane petimiz kalmış. Bir tane petimizi öldürdü ya. O yüzden iki tane kaldı. Şimdi bu arada arkadaşlar petiniz gidince burada şey yapabiliyorsunuz. Abi ne oldu ya? Collect, tamam, collect. Burada canını doldurmanız gerekiyor petiniz ölünce. Gördüğünüz gibi canı doluyor petimin. Oğlum. Zehir bir anda 3 seviye olmuş. Neyse. Travel Master diyor. Neyse. O zaman itemlerde. Item shop diyor. Bunlar da güçlü, tamam. Activate. Boş ver activate. Abi görev veren biri yok mu ya? Oyunu unutmuşum herhalde yok. Evet, yok sanırım. Ben herhalde oyunu unuttum. Bu arada hiç açmama gerek yok bence. Şu an petlerimiz güçlü. Tırmanamıyorum, tamam. Buna karar verdim bile. Bu oyun çok iyi bir oyun bence. Bu arada ben bu oyunu bitirirken güncelleme gelecek diyordu oyuna. Herhalde hala gelmedi ya. Veya evet gelmişti. Yine para vardı ama oraya geçmeyeceğim ben. Orayı hiç görmenize gerek yok zaten. Orada aynı şeyler oluyor hep. O yüzden oraya gerek yok. Ay. Sesim kısıldı ya nedense. Neyse ben petlerimi de aldırmayayım o zaman abi. Oha, adamın shiny unicorn gibi bir şey var. Shiny ama. Şu 750'liklerden öldürsem yeter bence. Bu arada ben bu tip oyunlarda yardım istemiyorum. Aslında ben başka bir tane oyun çekecektim. Çok eski bir tane oyun. Onu seri haline getirdim. Ama maalesef Mobizen yüzünden depolama alanı hep dolup dolup durduruyor.
Hayvanlarımız ölmek üzereydi ki puzzle petimiz level atladığı için canı doldu. Bu arada sadece ben şu an bunlara göndereceğim. Şu devi göndermeyeceğim. Dev çok güçlü abi. Keşke 4 pet takabilseydik ya. Aa, can çıktı. Önümüzde can bastı. Evet, hemen gidelim. Gidelim de gidelim. Bu arada arkadaşlar ben Bilsem'e girdim ve bu akşam 7'de Bilsem. Okulda değil ama. Online yapacakmışım. Niyeyse okulda değil. Benim de beynim yanında niye okulda olmuyor lan diye. Ve o yüzden annem dedi ki ödevlerini yap. Ve ben de her gün yaptığım gibi ödev azsa ne yaparım biliyor musunuz? Ben ödev azsa şunu yaparım. Akşama kadar bekletirim. <laughs> Gerçekten akşama kadar bekletiyorum. Bu yüzden işte benim ödev sıkıntım var. Ödevler çok sıkıcı olduğundan yapıyorum. İlk niye puzzle petine vuruyor ki? Bu arada en çok canlı Legendary. Dur lan, bunların puzzle peti 43 vuruyor. Bu 38, 67 vuruyor Legendary'de. Bu arada puzzle petlerin gücü adaya göre değişiyor. Ben diğer adanın puzzle petinin nasıl alındığını biliyorum bu arada. Bunlar öldürüp duruyor ikide bir gelip. Farkında mısınız abi? Dolduran geliyor, öldürüyor adam. Geldi an. Bak şu adam. Siyahlı miyahlı bir tane adam var ya, o. Ben de daldırıyorum. Hadi. Hadi bakayım 35 kişi. 35 kişi karşılık 2'ye 3 kişi. Nasıl ama 35 kişi dalıyoruz ha. Tam öldürdük. Hemen abi. Hayır. Hayır. Papağanımız öldü. Papağan çok güçlüydü. Şimdi ben gidip papağanı.
Şunu da öldürelim hemen, papağanı iyileştirmeye gidelim. Papağan Bey geliyoruz. Sizi kurtarmaya geliyoruz papağan beyefendi. Ya papağan şey değil mi? Ben papağanı aslında seslendireceğim. Hoş. Hadi Karadeniz'i seslendirelim papağan. Hoşam da beni seslendirmeye gerek yok da. Yo, seslendireceğim, bana ne. O zaman şarkı söyleme zamanı. O zaman ne şarkı söyleyeceğimizi biliyoruz. Zıplayıver çekirge. <laughs> Evet, çünkü papağan zıpladığından bu şarkıyı söyledim. <laughs> Aklıma gelen ilk şarkı oydu papağanı görünce. Du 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 du. Hemen gidelim abi. Hemen hemen hemen. Sanki işim varmış da çok acilmiş de işim. Değil mi? Ben domuzun gözü parlıyordu, farkında mısınız? Yerlerin gözü normal, domuzun gözü parlıyor. Yaban domuzu. Parlıyormuş veya. Evet, parlıyormuş. Bu arada domuz yemeyin, domuz yağı yemeyin, haram. Bütün gold da bunu bilmeyen varsa yok artık yani. Bütün Türkler biliyor bunu. <laughs> Gerçekten bence bilir. Ve bu da herhalde son şeyimiz olacak da. Lan biz daha ilk bölgeye geçemedik. 13 dakika olmuş video. Neyse, bu video herhalde yarım saat sürecek. Ve yeni adaya geçelim. Hadi bay bay. Ay dur. Şu abiye selam vermem gerekiyordu. Yok, hoşça kal demem gerekiyor. Bu arada selam demenin kısaltması astır. Evet. Kısaltması astır. Bunu bilmeyen varsa da yok artık. Abi sizin canınız biraz fazla değil mi? Şimdi bakın, papağan petimin orada gücü 43'ü. Nasıl oluyor lan 46? Benim eskiden izlediğim videoda 43 7'ye inmişti. 20'den 7'ye inmişti gücü. Neyse, buradaki gizli peti de yapalım bari. Bu nasıl bitki lan? Neyse, böyle bir yırtıcı bitki var aslında. Sormamak lazım. Sen ne alaka lan burada? Sen yok. Burada böyle bir adam yoktu abi. Neyse. Şimdi buradaki puzzle yapacağız. Bakın bir bu. Sonra iki bu. Üç bu. Dört bu. O zaman abi bir. Tamam mı? İkiye geçelim.
2 2, sonra 3'e geçelim. 3 ve 4'e geçelim. Bakalım gelecek mi? Ve 4. Gelmezse ayıp. Nasıl gelmiyor lan? Ben böyle biliyorum. Burada gizli bir yumurta var. O yumurta o yumurta değil mi? O zaman böyle yapacağım. Bence üstündeki sayılar bir şey ifade etmiyor. O zaman abi şöyle yapacağız direkt. Böyle aralarından geçeceğiz. Yoksa bence olmayacak. Buradan da böyle geçersek olmuyormuş, tamam. YouTube'dan bakacağım. Ben videoyu durduruyorum. YouTube'dan bakıp geliyorum arkadaşlar. Buldum. Tek yapmanız gereken şuymuş gerçekten. Böyle geçiyorsunuz. Buradan da böyle geçiyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Buradan da böyle geçiyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Buradan da böyle geçiyorsunuz ve evet çıkmıyor. Nasıl oluyor lan bu? O zaman büyük hep o zaman sırayla yapacağız. Aha bir. Tamam, biri yapmışız abi. Gördüğünüz gibi biri yaptık. Şimdi iki yapamadık. He? Bakın bu bir. Bu arada bunlar Roma rakamı. Bunun da 2 olması lazım. Evet. Bunun da 3 olması lazım. Evet. Bunun da 4 olması lazım. Evet. Yumurtamı ver bana. Evet. Yumurtamız geldi arkadaşlar. Açalım. Şimdi içinden kedi gibi bir şey çıkacak. Evet. Gerçekten de kediymiş. <laughs> Şimdi 54 vuruyor. En kötü petimiz bu. Takma. Bu lan bu anime karakterinin evcil hayvanı değil mi lan bu? Bir tane anime vardı, anime gibi hatta çizgi film olarak yayınlıyordu. Anime karakterinin evcil hayvanı lan bu. O da uçuyordu. <laughs> Nasıl oluyor lan bu? Hatta üstünde böyle ok gibi bir şey vardı anime karakterinin. Bunda da vardı. Aynısı gerçekten onda da var. Şimdi abi burada biter diyor. Biter olmasın lan bu. Biter. Ye iç tükür. Ye iç tükür dedim bilmiyorum ama olsun. Demişim işte. Ha, papağanım. Lan papağanıma ne yapıyorsun lan? O benim papağanım.
Şimdi o patatesi aldığımıza göre o da çok güçlü olacak. Tamam, şimdi papağanımız. Herhalde ben durdukça geliyor. <laughs> Çünkü hepsinin canı artıyor şu an. Gezelim, dolaşalım. Bu arada ben bu ikinci, yani bir adayı gösterecektim. Bir de gizli pet gösterecektim. Bir tane buradan bir tane pet açalım yani söylemem. Bir tane pet açalım ve videomuz bitsin. Çünkü video 20 dakika oldu. Ve arkadaşlar bu arada gerçekten bunun seri olmasını istiyorsanız, ben de bu oyunu seviyorum. Bu oyunun seri olmasını istiyorsanız like atıp abone olun. 5 like atarsanız ben de seri olmasını isterim yani zaten. Olmasını istediğinizde görün zaten. <clears throat> Çünkü arkadaşlar başka oyun bulamıyorum. Hep kopya. Bu arada hatırladığım kadarıyla buradaki yumurta 350 paraydı. Bir tane açalım. Sonra videomuzu bitireceğiz. Hemen açalım abi. Hadi hadi hadi. Başka, evet, 350 sanmışım, 300'müş. Evet, bir tane açıyorum ve domuz çıktı. Neyse, gücüne bakalım bir. 16 mı? Çöp lan bu. Çöp pet çıkmış. Dur, 5 seviyede. Yok ya, çöp bu pet. Neyse. Arkadaşlar o zaman bu videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu oyun bir seri haline gelecek. Çünkü başka bir oyun bulamıyorum. <laughs> Gerçekten Roblox'ta başka oyun bulamıyorum. Artık her gün video atmaya çalışacağım. Bu arada video atmamamın sebebi oyun bulamamamdı ve Bee Swarm Simulator'ı full sevip oynamamdı. Ama gerçekten oyun bulamıyorum ve bir oyun bulduysam da oyun çok sıkıcı geliyor bana. Çekmek istemiyorum. Bu oyunu seviyorum. Sıkıcı gelmiyor. O yüzden çekmek istiyorum. 5 like atarsanız de seri halinde gelmesini, yani seri dediğimde bölümler halinde gelmesini istediğinizi anlarım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşürüz. He, bu arada ben bir şey söylemeyi unuttum size. Okulda benim arkadaşım var. Okul arkadaşım. O beni 40 abone yapmış. Güveniyorum ona. Bakmadım ama güveniyorum. 40 abone yaptı. Bütün videolarımda izliyor zaten. Bu arada her gün bu video gelebilir. Yani bu oyunla alakalı video gelebilir. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Okul arkadaşıma da teşekkür ediyorum. Abone olduğu için. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.